Öyle var mı? Yok. Öyle var mı? Yok.
Ben buradan geçeyim abi. Oo, burası çok
Yok.
Hocam oraya nasıl geçeyim?
Ya sana hiç yardımcı olan yok mu?
Öyle alacağız. He?
Yusuf. Az yardım et. Geri geri çık aradan, geri geri.
Geri geri.
Dön.
Keşke yolu yapmasalardı ya. Keşke yapmasalardı.
Yalnız zamana denk geldik Sezgin ya.
Orada söyleyeceğim. Üstünü korsa
Osman hiç inmese arabadan, indi mi yoksa ya? Osman da sakat abi, inmese arabadan. Gökhan da sakat.
Eyvallah, tamam, ben ayarlarım abi. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol. Gel abi böyle gel.
Biraz sağlam.
Şemsiyeyi kapat, Allah rızası için.
Da girmeseydik buraya.
9 değil.
Gökhan.
Geç. Bildiğiniz gibi geçen hafta pazar günü ayın 29'unda bir seçim yaşadık. Türkiye Sakatlar Derneği Zonguldak Şubesi olarak bir seçim yaşadık. Yakup arkadaşımla ben de adaydım. Seçim baştan sona kaos içerisinde geçmiştir. Bütün gelen misafirler eziyet çekmiştir. Artı seçim boyunca bir sürü ihlaller yapılmıştır. Dolayısıyla bu ihlallerden dolayı biz Yakup arkadaşımızla beraber kanuni yollardan hakkımızı arama yoluna gittik. İnşallah adalet yerini bulacaktır. Bugün resmi müracaatımızı adliyeye, Asliye Hukuk Mahkemesi'ne yapacağız. Hepinize geldiğiniz için buraya teşekkür ediyoruz. Yakup arkadaşım da kendi fikirlerini söylesin. Buyurun.
Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bizi yalnız bırakmadığınız için.
Bir şey de söyle. Onun Balıkesir'deki seçimi
29.9.2013 tarihinde yapılan bir Türkiye Sakatlar Derneği Zonguldak Şubesi'nin başkanlık seçimi için 3 arkadaşla beraber hizmet yarışına girdik. Tabii bu hizmet yarışında bildiğiniz gibi nikah salonunda başladı, yemekhane salonunda sona erdi. Arkadaşlarımızın tamamen eziyet içerisinde oldu. Biz bu seçimin adaletli ve dürüstlükle yürümediğini fark ettik. Yasal yollardan haklarımızı ve engelli arkadaşlarımızın haklarını arayacağız.
Ayrıca ben şunu da belirtmek istiyorum burada. Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi'nin seçimi aynı şekilde yapılmış, itirazda bulunulmuş ve iptal edilmiştir. Seçim tekrar olmuştur. Yine aynı ekibin Türkiye Sakatlar Derneği Çorum Şubesi'nde yapmış olduğu seçim şu anda savcılıktadır. İptali için başvurulmuştur. Yani Genel Başkan Şükrü Boyraz misafir olduğu için burada divan başkanı olarak bizim tarafımızdan seçilmiştir. Tamamen taraflı ve çok yani çok düzensiz bir seçim yapılmıştır. Ve seçimin içinde tüzük ihlali de vardır. Dernekler kanunu ihlali de vardır. Biz bu konuyla alakalı olarak gerek gazete haberleri, gerek CD haberleri, CD'den çekilen video görüntüleri, gerekse görüşmelerimiz neticesinde bulduğumuz hataları, tüzük ihlallerini bir dosya halinde yapıp Asliye Hukuk Mahkemesi'ne bugün müracaatta bulunuyoruz. İnşallah adalet yerini bulacaktır. Burada bizim emeğimiz çalınmıştır. Yani bu engelli arkadaşlarım bu tip bir seçime layık değildir. Daha iyilerine layıktır. Onu düşünüyoruz biz. Hiçbir şekilde arkadaşlarımız güzelce karşılanmamıştır. Hepinize teşekkür ediyoruz tekrar arkadaşlar. Bu kadar söyleyeceklerimiz bu kadar bizim. Başka bir şey de söylemiyoruz.
Siz sorun, biz cevaplayalım.